Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Cuma ve Küçükbaş Hayvan Pazarı Ceyhan'ın. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Kazasız, belasız gününüz olsun inşallah. Hasta yatağında yatanlara Allah'ım Şafi ismiyle şifa nasip etsin. Borcu harcı olanlara da Rabbim borçlarını ödemeyi nasip etsin inşallah deyip Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başlayalım. Bu sefer bir farklılık yaptık. Pazarın dışında duranlarla yayına başlıyoruz. Arabamızı park edecek yer bulamadık. Bugün inanılmaz bir kalabalık var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim nereden getirdik bu hayvanları?
Karataş'tan abi.
Karataş'tan getirdik. Mor koyun dişi.
Evet abi.
Kısır mı gebe mi?
Kısır abi bunlar.
Nedir bunların fiyatları?
on bin lira istiyorum tanesi abi.
on bin lira istiyoruz bu hayvanlara. Keçilerin fiyatları?
yedi, sekiz, beş abi.
Şu ortadaki beş.
He, o beş, yedi, bunlar yedi istiyor.
Diğerleri de
Bu on istiyorlar.
yani gebelik durumuna, boş durumuna göre değişiyor.
E, evet, evet abi.
Allah hayırlı işler nasip etsin abim. Piyasayı şöyle bir gezelim. Birkaç keçi de soralım. <clears throat> Selamünaleyküm emmi.
Aleykümselam.
E, nedir bunların fiyatları?
Hepsi mi?
He, yani ben burada çekim yapıyorum, insanlara gösteriyorum da.
Evet.
Nedir fiyatları? Ne istiyorsun?
Ya böyle üst üste hepsi elli kağıt.
Hepsi elli kağıt.
Evet.
Durumları ne bunların?
İyidir.
Yani süt keçisi mi bunlar?
Tabii tabii.
He.
Bir altı aydır bendedir. Altı yedi ay.
altı yedi aydır sendedir.
Hı.
Adam tek almak istedi içinden. O zaman ne oluyor?
Nasıl?
Tek almak isterse bir tane.
E, tek hangisini mi?
Misal bir tane şu hayvan almak isterse. Ha onu. Uzun kulaklı var ya.
He.
Onu almak isterse kaç para olur?
O on dörtte olur.
O da on dört olur. Yani piyasasını öğrenmeye çalışıyoruz yani, anladın?
O ya, yabancı. He he.
Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı işler nasip etsin sana. Burada da bir tane güzel bir teke var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Teke güzelmiş maşallah.
Evet.
Nedir bunun fiyatı?
on yedi lira abi.
on yedi bin lira istiyorsun. Nerede bulabilirler seni? Burada izlerlerse nerede bulurlar? Burada satamazsan eve götürdün. Yerin nere?
Mercimekteyim abi.
Mercimek Köyü. Ceyhan'da Mercimek Köyü. Fiyat veren oldu mu hiç?
Oldu abi.
Kaç parayı gördü?
on üç, on dört.
En son kaça bırakacaksın?
En son on beşe bırakırım abi.
on beşe.
Evet.
Sen telefonu da söyle.
sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz otuz kırk altı otuz.
beş yüz otuz altı sekiz yüz otuz kırk altı otuz.
Evet.
Arkadaşlar lazımsa amcamızı arayın.
Evet.
Hayırlı işlerin olsun. Bu taraflarda keçi çok. Burada da sarı başlar var. Soralım bakalım. Bunlar da herhalde kısır, belini ellediğine göre kesimlik. <clears throat> Selamünaleyküm.
Biraz etli olsa bu on iki on dört tane aşağı vermez. Zeynep, sonra Zeynep, hepsi Zeynep yani. Cinsi iyidir.
Ne istiyorlar bu ona?
Vallahi on iki diyor.
on iki diyor. Siz ne veriyorsunuz?
O, o, on bir verdik.
on bir verdiniz. Bir bakalım şuna. Kafasına bir gösterelim.
Göster abici. Göster.
Güzel hayvan.
Göster abi.
Kim satıyor?
Bu arkadaş satıyor. Biz de alıyoruz bunu. Buradaki kardeşime de hayırlı uğurlu.
E, aldı mı? Verdin mi?
Vermedim.
Dur adam, adam, adama telefon ediyor.
Başkana soracağım, İbrahim abiye bir soracağım.
O şimdi telefon edecek.
Bizim ortağa soracağım ha.
İbrahim abiye soracak.
Lan abi ver.
Mal onun değil. Benim köylü bunlar.
Selam baba selam.
He, sorsun. İbrahim abiye soracak.
on bire verdim.
Bunu ne için satacaksınız? Damızlık mı olacak?
Damızlık için, damızlık için. Bunu atacağız içeri bakacak. En azından bu daha iki ay bakması lazım.
Evet. Yaylım, yaylım hayvanı belli.
Yılbaşına kadar bakmamız lazım.
Onlar en son kavga ederler. Lan ben de onların konuşma dedi parayı verdim bir de.
Selamünaleyküm.
Aleyhisselam hacı abi.
Sendekiler kısır mı?
Dişiler bunlar.
Kısır mı yani? Gebe, gebelik var.
Gebelik var. Yani on bir buçuk, on bir o civarlarına.
Nedir bunların fiyatları? Kısır olsaydı yine et,
Olsa da dokuz lira, dokuz buçuk o civarında.
o civarda dokuz, dokuz buçuk. Sizin işiniz biter ya.
Vallahi bilmiyorum işte Deniz abi, ortağa sorak İbrahim abiye bir sorayım ki.
Evet. Tamam, sor bakalım. Şurada da küçük kuzular var arkadaşlar. Pazarın en küçük kuzuları olduğunu tahmin ediyorum. Selamünaleyküm.
Selam hacım.
Nasılsın dayım, iyisin inşallah.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Allah'a şükür. Kuzu getirmişsin.
Kuzu getirdik hacım.
Diğerlerini alamazlarsa bari bunları alırlar ya.
Ha bunlar işte şey olursa pahalı gelir. Bunlar da hesaplı gelir. Bunu alırlar.
Bunların fiyatını bir öğrenelim bakalım.
Bunlar dokuz buçuk diyor hacım mı biz ya?
Fiyat gördü mü?
Gördü.
Ne verdiler?
Ee, sekiz buçuk.
Bunlar otuz kilo gelir mi üst üste?
Geçer.
Geçer mi?
Geçer. Geçer hacım.
Sen telefonunu söyle, burada satamazsan belki sana telefonla ulaşırlar. Yer neresi?
Yer Suluca.
Suluca.
Suluca beldesi.
He?
Benim telefon yok Suluca. Ha, yok benim.
Ama bu hayvanı burada veremezsen sen bu, bu hayvanlara telefonla inan talip çıkar.
Kısmet hacı emmi be, kısmet kısmet.
Köyde satar ya. Köyde satılır.
Kaç tane toplam?
on iki.
on iki. Hiç soran oldu mu?
Oldu oldu soran
Hacı abi.
Ne verdiler?
oldu bak.
Hacı abi.
Sekiz, sekiz buçuk verdiler.
Sekiz buçuk verdiler.
He, he.
Maşallah.
İntergola düşen amma.
Üç ya daha iyi, Intergol daha iyi.
Haberin olsun.
<laughs>
Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun kardeşim.
Mustafa.
Ne oldu? Ver.
Verdik he Deniz abi.
Kaça?
on bire verdik. on bire verdik.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. İbrahim abi hayırlı olsun.
Sağ ol baba.
Yusuf abi nasıl piyasa?
Bağlı.
Allah Allah. Yüksekmiş. Bir girip bakalım bakalım pazara arkadaşlar. Burada kısırları sorduk, kuzuları sorduk, keçi fiyatları. Şimdi içeriye bir girelim bakalım. Fiyatlar nerelerde? Bugün çok kalabalık. Araç yeri bulamadık dediğim gibi. Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben şimdi burada bir kavga var. Kavga var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam Deniz abi.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim abi. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyidir. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar olsun abi.
Bugün de yine sarıbaş.
Evet abi.
Nedir fiyatlarımız abi?
Abi fiyatımız on bir buçuğa bitti.
on bir buçuğa bitti. Bitti mi?
Bitti, mal bitti.
Sattın.
Heh.
<laughs> İyi maşallah.
Bunların büyükleri var evde. üç dört parçamız. Yarın kısmet olursa onu çekeceğiz.
Evet.
Bunu bitirdik abi.
Bu bitti.
Hı?
İyi maşallah. on bir buçuktan bitti bunlar.
Yiğit hemen al şu beş tane alın gelin. Şunu al. Beş tane.
Beş tane ayrı al. Al beş tane.
Arabaya arabaya. Arabaya at gel gel. Tut. Gel gel bana da çek. Gel. Heh, gel şöyle tamam.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Sen aldın.
O beş tane ayrı mı satıldı?
Abi onun beşini bir verdim, onunu bir verdim. Aynı adama verdik.
Bu da başka.
He, bu da on beş tane bir yere.
İyi. Piyasa canlı kilo değişiklik var mı bu hafta?
İyi değişiklik var abi.
Nedir?
Kangal e, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, otuz beş. Sarıbaş'ta iki yüz yirmi beşe çıktı. Şu anda malı çektiler fiyat yükselsin diye.
Allah Allah.
Evet abi.
Sen evdekiler bunun bir tık büyüğü mü?
Evdekiler bundan büyük.
Bundan büyük. Onlara ne istiyorsun?
Yani bu malın en... Abi onlar on iki buçuğa biter. otuz tane bir parça var. Daha büyüğü var, daha daha büyüğü var.
Tek parça. He.
Canlı büyükleri var.
Sarıbaş var yani.
Var abi. Şu anda yanılmasam yüz on yüz yirmi tane daha evde sarıbaş var.
İyi, bir tane damızlık lazım arkadaşımıza. Haberin olsun.
Ben sana video atayım, içinde işaretlesin, gelsin alsın.
Tamam.
Ya da direktmen bin gel, orada beğendiğini al.
Tamam, ona dişi var mı kuzun?
Yok, dişi hiç yok.
Kadir abi bunlar koyun mu?
Yok abi, toplu.
Toklu mu bunlar abi? Abi bunlardan otuz tane alsam nasıl alsın?
Nereden?
Ha buradan.
Bitti abi. Bitti abi, eve gel. Yok.
Kadir abi sen telefonunu söyle. Evdekiler.
sıfır beş yüz otuz üç yüz beş yetmiş beş yetmiş yedi.
Evet. Evde var bunun bir boy büyüğü, iki boy büyüğü, üç boy büyüğü var diyorsun.
Abi üç boya kadar büyüğü var. Yani yetmiş kiloyla elli beş kilo var. Say. Say say. Abi şurada say. Sağda.
Abi görüşürüz. Allah satı pazarı versin sana.
Sağ ol Deniz abi.
Hadi görüşürüz. Maşallah hepsini bitirdi.
O demek var. Şortunda beş tane koyuyor.
on bir buçuktan bitirmiş arkadaşlar hepsini. Burada. Selam aleyküm. Bunlar kısır mı? Maşallah.